Çocuklar, Fatih Selim'le Yusuf şimdi ne oynayacaklar?
İşte bu.
Dişlek kurt oyununu oynayacaklar. Kutusundan çıkardılar. Bir tane kurtumuz var. Bakın böyle kocaman bir ağzı var. Aa, böyle ses çıkarttı. Şimdi bir de nesnelerimiz var değil mi anneciğim o poşetin içinde? Şimdi poşetten nesnelerimiz çıktı ve bir de böyle bir çarkımız çıktı. O çarkı döndüreceğiz. Hangi renk gelirse o renkte şu nesnelerden alacağız.
Mavi.
Bunları koy önce Yusuf.
Mavi. Mavi.
Şimdi ilk Yusuf çeviriyor çarkı. Ne geldi Yusuf?
Mavi.
Mavi mi geldi? Şimdi kenarda bir tane cımbızımız var. Onunla alıyoruz. Kurtun ağzının kapanmaması gerekiyor. Çok dikkatli olman gerekiyor. Yusuf aldı. Şimdi Fatih Selim sen çevir teyzeciğim.
Mavi.
Bakalım ne renk gelecek.
Yeşil geldi.
Yeşil. Şimdi yeşil renk al Fatih Selim oradan bir tane, tamam mı? Ama sakın değdirme kurtun dişlerine. Dişlerine değerse iner aşağıya. Çok tehlikeli. Aa, oldu. Ay olmadı. Alamadın.
İşte.
Alamadın, alamadın, alamadın. Ay çok zor oldu ya. Heh, oldu. Şimdi sıra Yusuf'ta. Bir tane mavi, bir tane yeşil aldılar.
Yeşil.
Yusuf'a da yeşil geldi. Şimdi Yusuf yeşili yapacak. Değdirmeden. <gasps> Yusuf değdi. Olamaz.
Ama aldım gene.
Aldın ama değerek aldın.
Ee.
Acaba kimin kimin sırasında ağzı kapanmış olacak tamamen?
Turuncu. Tamam.
Turuncu geldi. Fatih Selim hadi turuncudan al bir tane.
Aç önümüzü.
Turuncu seçecek şimdi. Değdirme Fatih Selim. Çok dik. Aa, olamaz. İyice eğildi, iyice. İyice. Fatih Selim'in eli sıkışacaktı.
Kaybetti.
Fatih Selim. Şimdi tekrar başlıyoruz. Bak ağzını açıyoruz. Kocaman açılıyor. Yusuf şimdi sen çeviriyorsun. Değdirmeden almaya çalışın ama. Çok değdiriyorsunuz.
Mavi gene.
Yusuf'a mavi gelmiş. Şimdi maviyi alıyor. Ay Yusuf değdi değdi değdi. Değerek aldın. Hem de iki kere. Yusuf kaybedeceksin. Evet şimdi Fatih Selim'e yaklaştır onu. Yaklaştır iyice. Çok uzak kalıyor, yapamıyor.
Bana bu kadar gel.
Aç onu.
Turuncu mu geldi yine? Tamam hadi. Hadi turuncuyu al bakalım, bir tane turuncu nesne seç. <gasps> Oldu. Yusuf sen çok zor alacaksın şimdi, sen yandın. <laughs> Yusuf çok şanssız oldu.
Turuncu.
Turuncu. Aradan aradan çok dikkatli alması lazım. Çok önemli şimdi bu artık. Bakayım alabilecek mi?
Anne alamıyorum uzak.
Anneciğim ama işte bu biraz zor oldu. Aa, kapandı Yusuf.
Aa, anne.
Bunu da sen kaybettin. İkiniz de. Biriniz kazandı, biriniz kaybetti. Şimdi de biriniz kazandı, biriniz kaybetti. Sırayla iyi oldu. Tekrar mı açtın anneciğim ağzını?
Anne şimdi böyle daha iyi.
E daha iyi ama oyunun amacı onun ağzını kapatmamak. Değdirmeden alabilmek nesneleri. Sen turuncuyu alıyor musun tekrar?
Al, almaya çalışıyor. Sakın değdirme.
Anne bak buradan sapından tuttum aldım ben.
He, tamam şimdi Fatih Selim'de sıra.
Anne.
Ay kapanıyor. Fatih Selim ne yapıyorsun?
Ya bak bakalım.
<laughs> Açıyor kapatıyor, açıyor kapatıyor.
Diş kapı.
Evet.
Dişlerini elliyorum.
Elliyor dişlerini ama bir şey olmuyor. Çubukla ellememen lazım. Cımbız var ya, onunla ellememen lazım.
Anne bir tane batarya bir oyun var ya, o, onun şeyi de mi öyle yapar?
Evet anneciğim, aynı ona benziyor. Ay kapandı kapandı.
Sıra bende.
Çok eğlenceliydi çocuklar. Siz oynamaya devam edin, tamam mı? Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Yeşil.
Yeni videolarda yarın saat dörtte görüşmek üzere.
Bye bye.
Hoşçakalın. Bay bay.